Evet arkadaşlar, videomu çekemedim. Bir problem oldu. Normalde video çekiyordum. Ama o oyunda beni böyle bir yere sıkıştırdılar ki şalterle de üstüme kapattılar. Bunun altı lav, belki biliyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. Şu chestleri açıyorsunuz bazılarıyla. Mesela şu 2 ile mi neydi? Görüyorsunuz chest'in üstü açıldı. Evet, 9 kişilik bir deathmatch nasıl olur? İşte cevabı. Oh shit. Oh, onu alamadım. Oh, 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 oh. 9 kişilik deathmatch'ten bir kare. Müthiş gidiyor arkadaşlar. Ağzını kırarım. O TNT. Oha. Kardeş beni bırakın. Oo, feci kapışma. Oo. Bırakın abi bunu. Oğlum bak bana vurmayın. Oha. İşte görüyorsun nasıl bir deathmatch. Müthiş değil mi arkadaşlar? 9 kişiyle deathmatch nasıl olur? Size bunu gösteriyorum. Kazanan kim olacak? Evet. 3 kişi var yaşayan. Oo, şu kaçıyor. <laughs> Bu Liv kim ya? Oo, ölecek. O da ölecek. İkisinde demir kılıç var. Yaşaması imkansız gibi bir şey herhalde. Oo, alacaklar alacaklar. Adam açılı geliyor ya. Wow. Adam açılı geldi de doğru düzgün gidelim. Oo, aha kaç tane? Ya ne biçim bir taktiktir o ya. Adam ne yaptı ya, gördünüz mü? Müthiş bu adama. Adam var ya, bunları oyalıyor bence. Deathmatch bitecek neredeyse birazdan. Bence çok oyaladı. Beraber kalacak bence. Helal olsun vallahi adama. Oo, bulamıyorlar.
Berabere kalma diye bir şey var bunda. Biliyorsunuzdur belki. Adam o tarafa gelemeyeceğine göre. <laughs> Oo, adam chest plate taktı ya. Oo, nasıl bir sıyrılıştı o be. The best. Evet, şu an 20 FPS falan oluyor mu? Oo, adam şerit yaptı ya. <laughs> Adam şerit kurdu. Berabere kaldı. Böyle hıyarlar oldukça evet arkadaşlar bir yere varamaz. Evet, görüşmek üzere bir başka videoda. Hoşçakalın.